Aha, selamünaleyküm abi. Burada güzel bir şeyler varmış. Kesin bana bir DB Malis gelir. O yüzden şöyle bir M15 ile başlayalım hocam. Şimdi şöyle Thor. Çarları bozdu ki. Olmadı böyle. Hepsi multiymiş zaten. Neyse, M15 boşa gitti ama olsun. Burada birazcık başlayalım. YouTube'da kitle oluşturunca sonradan Twitch'e dönmesi şey bakımından kötü oldu. İnsanlar orada takip ediyor. Buradan tekrardan şey yapmaya çalışacağız falan filan. O zamanla toplanır da bir tık önce yani bir hafta falan bunun azizliğine çekeceğiz. O kaçınılmaz bir gerçek. Lan düz Iron Bow attı lan direkt. Daha şeyin başında anlamsız şekilde yani şeyin çarı bu. Şu kuryanın çarı da M15 bastım da almayacak herhalde. Ya da dev atmayacak herhalde. Kakos artık ellere dönüşüyor. İtemli çarlara da açıyorlar demiş. Doğru. Kanka. Ya kafayı yemişsin ya. Devam edecek mi DB atmaya? Ha, edecek değil mi? O zaman şöyle yapalım. İstediğin kadar DB atabilirsin şimdi kankacığım. Problem değil. Adam sap da tutturamıyor da. Anla ki. Daha önce bunu yaşamıştım bu arada. Hatırlıyor musunuz? Geçen YouTube yayınlarından bir tanesinde. Böyle şey 8 PCC böyle kasıyordu. Bana böyle sürekli uzaktan DB Malis atıyordu. Bir saat boyunca yayında. Hatırlarsınız belki. Kür bedava sıkıntı yok demiş. <laughs> Doğru, kür bedava da kanka SC bedava değil. Mecbur SC bastık adam yüzüne işte. Asarız, problem değil ya. Adamın açtığı tora baksana kanka. Adam oyunculuk da yok yani, işin garip tarafı. Oho, başkan son saniye gelen bir gol haberi mi yoksa? SC 45 saniye. Güzel oldu bu ya hakikaten. Burada güzel bir PK dönüyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Başkan şunu alayım ben. Yüksek müsaadenizle. Yüksek müsaadenizle ben şu Pride'ı bir alayım başkanlar. Enstaf almasınlar. Cüce topluluğu Nova atıyor. Ay anasını. Emerald kill. Oğlum, hasar yemiyor lan Char. Ama kit yiyecek birazdan. Eyvallah eyvallah başkan, o reverse çok iyi oldu. Teşekkür ederim.
Oley be. Oley be. Abi bugün paranın altına kalıyoruz ya hakikaten. Yani bir undici çar lazım sadece kanka. Yani yanına almana gerek yok ama undi atacak bir tane çar alsan kafi. Oho abi bugün paranın altında kaldık ha. Abi partiye bakıyoruz. Oo, Demon var, 53 Reis var, okçular var, bir tane de mage'imiz var. Güzel. Arkadaş CC olurmuş. Ben de DB olurum abi o zaman. Oo, kapışı var. Güzel. Tamam. Biz PK'da alırız da yani bu kadar geç gitmemiz hoş değil ya beyler. Şimdi skoru şöyle alalım. Şöyle yapalım. Ne yapıyorsunuz beyler? Demon kanka önde durman lazım seni ya. Küp mü var? Küp var aynen. Şöyle bir sap attım. Şöyle bir tor açtım içine. Aldım onu. Şu varyon atağını kırdım. Bizim Price'ın tekini attım. Kanka bizim varıyor niye bu kadar şey yapıyor ya? Anlamadım ki ben. 28-20 bitti diye. Kanka bizim partide PK'cı adam var. PK'cı adam birliğe vurmuyor. Ben anlamadım ki bu işi kanka ya. Yani PK'cı adam birliğe vurmasa biz nasıl kazanacağız ki? Kanka bir tık vur ya. Korkma bu kadar. Rica ediyorum. Aldım onu. Tutuyorum seni. Şöyle sabattım. Kanka ne olur birliğe vur artık ya. Harbi birliğe vur kanka. No, rica ediyorum ya. Bana tap. Abi karşının price'ı bana sabatıyor kanka ya. Bu partiye ben kaybetmememiz lazım. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Kafam bir tor açtım. Kanka 12.5K canım var ya. Ölmem ben. Hizan'a bir kür attım. Bir geride oynamamız lazım. Bastır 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 bastır. Demon'a bir tekli kür attım. Aldım onu. Devam et devam et. Demon tek. Kürünü attım kankacım. Güzel, tutuyoruz tutuyoruz tutuyoruz. Adam bana tekli sab atıyor kanka ya. CR sonuna kadar oynanır gibi demiş. Kanka valla çok. 80 dur atlasana.
Kanka şu 80 kilo açarken söyle olur mu lütfen?
Dur atla dur atla.
Rica.
Attı attı.
Attı ya.
Direkt atma yani kanka.
O TS'de yok bu arada hacı.
Attı ama dikkat et.
Bir tur Z'den vur kanka düz. Kene var. Malis attım ona. Sana tek attım.
Warrior seni oynatmıyorum.
Kafan saplı kafan saplı rahat oyna. Bir on daha çevirdim atmadım. Kafan torlu bak 80 aldım on aldım on.
Mage, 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 mage.
Kanka çok uzaktasın bak, ben arkadayım.
Gelsenize bir tur geri gel. Kal atacağım geri gel de öleceğiz yoksa.
Geliyor.
Aldım onu. Devam et kanka. Önden bir sürsene Demon kanka. Ben senin künü tutacağım.
Wolf öldürdü.
Sen durma kanka. Sağdaki bak birliği gördün mü Price? O birliğin DB'sini attım. Bir tur git kanka. İçin sapla rahat oyna kürüstü.
Devam et. İçindeki asasa doğru da devam edebilirsin. Buff'ını sildim onun. Kafan torlu. Bir tur yere vur kanka. Bir tur yere vur. Çok iyisin.
Tamam.
Birliği görmezden gel. Birliği görmezden gel. Birliği görmezden gel. Asaslara doğru sürsene. Bak kafandaki o kene var. Malis'e şey DB ile. Kafan şimdi tor açacağım. Şu birliği gör. Süperle. DS'li press. DS press süperle. Süper torlu. Vur. Aldım onu. Attım. Kafandaki diğer 80 şey 70 quest'e dönsene DB'le. Aldım ben onu. Bendeler. Sıkıntı yok. Sen vur kanka. Sen vur. Sabatacağım.
Wolf'u da aldım.
Mage tek atamıyorum. Kafan torlu.
Yok yok kaçtım ben, sıkıntı yok.
Hazır. Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Kafamdaki keneye varıyor dönsene kanka. DB'le. SC attılar. Atmadı. Kal atmış. Ah.
Bu ara ah lan ben de görmedim.
Gelmedim. Aldım onu. Geri çık. Geri çık.
Sonra 10'daydım.
Geri çık. Geri çık. Sıkıntı yok. Geri çık. Geri çık. Mage, şey CC çek kanka.
Kalım yok. Ölmeyin. Çekeceğim çekeceğim ölmeyin.
Aldım onu.
Seni de aldım geri abi.
Geri çık beyler. Durma sakın. Durma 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 durma. Yakalanmayın. Yakalanmayın. Onun buff'ını sildim ben.
Onu kestiniz bir arada bir de.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tor açtım. Bir tur yere vur kanka.
Okçular falan sıçsanız konuya.
Bir tur orada yere vursana. Aldım onu sen. Sağdaki Price'e doğru sürsene kanka. Gördün mü Price'ı DB'li.
Kanka ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Aldım onu. Evet.
Yapacağımız tek bir hamleyi söyleyeyim mi sana?
Evet.
Asas gitsin Mage'ye. Mage'yi bir tekleyelim, sonra Priest'lerden zaten bütün partiyi keseceğiz.
Kanka.
İki asas ya gideriz keseriz.
Öyle de adamlar asasları da var ya, ondan dolayı patlatmayalım diye arada mesafe oluşuyor o şekilde.
Kal atarım ya kanki ben direkt. TP'de söylerim, söyleyin siz. Direkt kal atayım diplerine. Kes atmayı mage'ini adamın. Yaklaşayım biraz ben.
Yani demek istediğimi anladın mı kanka? Mage'si kesersek olay bitecek zaten.
<laughs> Mükemmel hamle aynen.
İki atası TS'de bu arada ya. Kestirsin bence.
Microphone activated.
Yani tekleyecekler sadece ya.
Olur olur olur.
Yani bizim ataslar keser onu ya rahat. Base falan.
Olur öyle yapalım. Tamam.
Ben de oraya kal atayım, keser kesmez direkt DB'lerine falan oynayalım. C'lerine, Price'ına.
Olur.
Microphone muted.
5 boyutlu satranç.
Ya ben Blink olsam çok ez olacak da şu an Blink değil.
Ay ay ay.
Kanka 80 kür açarken de söylersen muhteşem olur.
Oo yok yok, T'de yok. SS'de yok.
TS de yok o kanka. Onu sal.
Gelmiyor ki.
Amına koyayım.
Bana geliyor, dikkat soldan.
Bir tür buff silerek geliyorum. Şu DS'li Price'de oynasana kanka. Birleme gitsi gitti. DB'li o. DB'li o. 80 kürü dur atla. 80 kürü dur atla. Devam et.
Ölecek o.
İçindeki varıyor devam et kanka.
Ben ölebilirim ya aynen sorry.
Yavaş yavaş Mage'ye gidiyoruz, tamam mı?
Arkada Ice Mage'ler tekledi.
Bak yavaş yavaş Mage'ye gidiyoruz.
Kanka devam et devam et. Mage'ine doğru Mage'ine doğru. Bak Mage'ini birledim. Sağda. Gördün küp atıyor DB'li. Aldım onu. Bendeler sıkıntı yok. Sen tor açtım kafasına. Güzel güzel.
Priest'leri kestir hemen seriden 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 seriden.
Bak Billy Price, Billy Price, Billy Price, DB'li. Devam et, devam et. Aldım tekini. Saplı kafan. Rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna.
Tamam diğer pres.
Bir atak seriden düşür şimdi.
İçinde asas kaldı Billy DB'li.
Bak seriden düşür şimdi.
Malise onu da tekleyeceksin. Devam et kanka. İsim takip et.
Bak.
Devam, devam, devam. İçin torlu. Vur yere kanka. Vur yere, vur yere. Freeman kaldı içinde DB'li.
Hepsi öldü hepsi hepsi.
Bırakma, bırakma. Çok iyisin. Ha, onuya döndük abi.
Anladın mı bir tane bunu ama biraz daha hızlı atak olay bitecek.
User joined your channel. User left your channel. Activated.
Bir tur onlara doğru Z'den oynasana kanka.
Gel iç içe.
Sabını attım, atmadım. Şu önden gelen buff sildi kanka. Rahat oyna. Demon sana bir tekli kür atmadım. Sana tek attım. Vur kanka.
Daha sorun değil kanka, kesemez beni.
Silah çıkar vur. Silah çıkar vur.
Kesemez.
Tor açtım. Aldım onu. Şu içindeki bizim hizene tepe gider mi?
Aldım yine.
Tek yedi. Geri çık, geri çık, geri çık.
Gelmedi, tek de attım bütün
Evet.
Tamam.
Aminiyum ya.
Kanka sen direkt şey yaptığında adamı çek ya. O dayanamıyor.
Çekeceğim çekeceğim belli gelmiyor evet.
İtem yok onun.
Kanka 80 kürün var mı?
Yok şu an. Var da yani zaman var.
Varsa söyleyeceğim bir şey.
Tamam sen açarken söyle kanka. Şu birliğin buff'ını sildim kanka, onu oyna. Malisi diğeri de. Aldım tekini. Bak bizim içindeki şu DB'li direkt. Kürünü aldığın gibi 10 çevirdim ben.
Aldım kür.
Hazır kanka, kafan torlu. Vur yere kanka. Bizim price'ı tutuyorum ben.
Fulledim ben, bırak.
Tamam. Kafamdaki quest'i var. Gördün mü kanka? Kafamda quest hazır. Süper.
Ben tek aldım. Çekme beni.
İzlene tamam, aldım onu tekrar.
Oynattı bir de tur. Oynattım oynattım.
Oynattın aynen saplı.
Demon seni de alacağım öl.
Kanka geri çıktım ben. Ben ölmeyeceğim, ben ölmeyeceğim, ben ölmeyeceğim.
Fulledim ben.
Geri çıktım bir tur. Demon gelene kadar normal geri çıkın beyler.
Kal atacağım geri gel gel sıkıntı yok.
Hizene kür attım kanka ezbere. Tamam. Demon da olsun kanka, bana LyrauKen'e bunu da atarsın.
Kanka seni des atarsın da oynatmıyorum da istiyorsan oynatayım var orada sıkıntı yok.
Hiç bu kadar uğraşmaya gerek yok biliyor musun?
Hani Warrior oynatmayınca oynatınca genelde şey yapıyorlar carlıyorlar da.
Ses vermesen daha iyi sanki.
Microphone muted.
Mono'yu alalım.
Oynatabilirsin, benim için sorun yok.
Mono'yu.
Mono'yu kesin kanka.
Microphone activated.
Mono'yu doldurdum ben. Bir tur buff sil atıyorum. Sen rahat takıl.
Şu Mage'yi tekletirsen olay bitecek bak.
Evet. Billedim onu. Onu gör kanka. Kafan gidişine saplı. Bir tur gelişine buff sildim. Hazır. O mage DB'li koşsana asaslar. Koşun koşun koşun. Aldım onu.
CC.
O direkt ölecek. Kafama desat kanka. Kafama desat.
Priest.
DB var. DB var. DB var. Gördün. Buff
Birini
Sen seni alacağım
sil.
aldım.
ölme kanki alacağım seni.
Bakalım.
Torlu. Ben DB torum. Kürümü aldım.
Birini aldım.
Sıkıntı yok. Beni çekmene gerek yok.
Seni geri alma tamam.
GC at kanka hadi.
Alma alma alma. Torlu kafam. Hazır. Torlu. Vur yere kanka Demon.
Bak CS düştü.
Tekin attım. Tekin attım. Tekin attım.
Cemal ölme.
Tekin attım. Saplı kafan.
Tamam Z'den.
Devam et. Devam et. Şu birli DB'li. Aldım onu.
Kal atamıyorum ben gelerek sal.
Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Şu birli de buff sille. Güzel.
Bir tık daha seri olsak anasını sikeceğim.
<laughs>
Sound muted.
Yok kanka.
Microphone activated.
Ya tek hamle kanka.
Devam abi.
Mage'den yürüyeceğiz, olay.
Geldim. Kanka bir tur ezikten dolduruyorum. Onlar üzerine gelsin. Sen gitme kanka. Onlar üzerine gelsin. Ve ezikten dolduruyorum. Kafası atacağım.
Dost benimle gelsene.
O birli erkek press'te oynasana kanka.
Mage.
Aynen. DB Malisi. Demon girsene kanka. Direkt gelişine sap atacağım. Açtım sap.
Ama seni alacağım dur ölme.
Aldım on. Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Kafan torlu kanka. Devam et. Aldım on tek. Hazır. Şu birliğe çevirsene bir yanda. Gördün? Süperle. Sapla.
Yok ölme.
Aldım on. Aldım on. Aldım on. Erkek press'e koşsana bak. Ortada kaldı. DB Malisi. Ortada erkek press'e devam et. Erkek press'e devam et. Oradan mage'ine çevirdin. Arkada bak billedim billedim. Buff'ını sildim. Demon ölebilir. Atamıyorum tek.
Ölme aldım yine tekrar gerisini.
Torlu.
Yapma be bir tanem be.
SC attı. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok.
Microphone muted.
Geldiler abi. Devam. Geldikleri yerden. Mono'yu verdirtme kanka. Bak erkek press'e direkt koşturacağım. DB'li. Malis'e. Direkt ölecek kanka. Kafası saplı. Demon rahat oyna kanka. Aldım on. Aldım on. Aldım on. Aldım on. Mage devam et. O çektiği yerden devam et. Çektiği yerden devam et. Tekrar DB'le. Hazır. Kafan torlu. Vur yere. Demon küp yedi. Aldım bir on buraya. Şu birli parti başkanına dönsene kanka. Süperle. Asas kanka sen dön ona. DB Malisi. Süper Malisi. Bizim price tutuyorum ben. Kafan saplı. Kafan saplı. Rahat oyna. Rahat oyna. Bak rollback'e açıldığın gibi. Demon açıldığın gibi DB Malisi kanka. Şu an.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Hizeni tutuyorum ben. Hizeni çekersin. Bitir geri. Aynen. Süpersin. Süpersin. Geleni oyna kanka. Demon gelen oyna kanka. Ben buff'ını sileyim. Şu DB'li direkt içinde. Kafan torlu. Yere vurabilirsin. Açamadım. Şimdi elim torlu. Aldım onu. Aldım onu, aldım onu. Kafanda hassas kaldı bir tane. Çevirsen ona. Malis'e. Ona vur kanka. Demon tekini aldım. Bırakma kanka. Bırakma, bırakma, bırakma. İçinde DS'li kaldı. DS'li price kaldı. Dön. DB Malis'e. Torlu. Vurabilirsin yere. Reis'e tek attım ben. Kafan saplı tekrar. Tekrar bir al, 10 aldım. 10 aldım, 10 aldım. Devam et. Şu Warrior'ı gördün kanka. Atakır çevir. DB Malis'i. Mage'ini ben göremiyorum şu an. Gördüm. Evet, evet, evet. Hazır. Atıyorum DB'sini hazır. DB. Malis. Devam et. Hazır. Kafası torlu. Kafası torlu. Vur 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 vur. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Kanka benim kafamda rollback kaldı. Gördün mü? DB Malis'i. DB Malis'i. Gördün. Demon sen gördün onu. Birli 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 birli. Bırakma birli. Saplı. Saplı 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 saplı. Aldım kürünü, aldım kürünü. Devam et. Büyümüş bir Freeman var. Gördün. DB Malis'i. Bırakma. Aldım onu. Aldım onu ben. Kafan torlu. Asas da kesebilirsin. Şu diğer asas. Buffsin Malis'i. Buffsin Malis'i. Bırakma onu. Bak içinde geziyor kanka. Buffsin Malis'i o. Aldım onu. Ölecek o. Bak Demon terste. Aldım Demon tek. O birliğe Malis attım. Devam et kanka. Malis'i Demon kanka. Bırakma bırakma. Saplı için bir tık geri, bir tık geri, bir tık geri, bir tık geri. Çok ilerideyiz. Bir tık geri yapın. Kal atma, kal atma. Gerek yok kala. Buff sil attım oraya. Bisiklet kiralıksa <laughs> aşağı alabilir. Geliyorlar kanka. Buff sil açtım. Aç kanka aynen. Dur atla abi. Şu asas DB ile. Ben önde duruyorum. Ben önde durayım. Sıkıntı yok. Kafan torlu. Kafan torlu. Şu birliği gördün. Süperle. Bunu bir tür kes. Arkadaki MC yılanla. MC yılanla. MC yılanla. MC yılanla. Gördün gördün gördün. Hazır DB. Malis. Kestin onu bir anda DB'ye çevirdin kanka. DB'si de buff sildi. DB'li şu an zaten. Demon Cure atmadım. Kesersin ya. Direkt hiç şey yapma. Ben ölmeyeceğim. Sıkıntı yok. Tutuyorum kendime. Çekme beni. Çekme beni. Çekme beni. Gerek yok. Kanka 5 kişi bana vuruyor. Nasıl elim kalksın? Açtım şimdi. Aldım on buraya. Kafam saplı. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hizeni çek kanka. Tutuyorum ben onu. Undim yok şu an benim. Bir tık geri. Demon kalkana kadar bir tık geri. Buff siliyorum ben gelişine. Asas'a bir tık gördün. Kanka ölme. Aldım on. Saplı kafan, saplı kafan. Büyümüşü gördün. Freeman gördün. DB'li. Atamadım. Şimdi DB'li. Asas var. Asas var. Çevirdim. Değil. Quest'i. Quest'i hazır gördün. DB. Malis. Sür kanka. Demon'a kür attım. Kafan torlu kanka. Bir tık sür. Sür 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 sür. DS'liyi gördün. DB. L. Devam et kanka. Kafana savaştım kanka. Rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna. Aldım onu, aldım onu. Mage'ine yılanlayacağız, tamam mı? Şuna DB buff seal attım kanka. Bunu oynayabilirsin. Mage'ine yılanlayacağız. Yılanla kanka Mage'ine arkada birledim. Hazır. DB.
Alamadım. Reis de küp yedi. Kankası ölebilirsin, dikkat. Kafam saplı. Bizim hizene geliyorlar. Torlu kafası. Hizeni çekmen lazım. Aldım tek ona. Tamam. Demon ölecek. Demon tek attım kanka. Parabellum var içinde, gördün. DB'li. Görsene. Hazır kafana tor açacağım şimdi. Hazır tor açtım. Kafandaki warrior'ları oyna. Buff sildi. Şurada. Buff sil tor. Buff sil tor. Oyna oyna. Aldım onu ben. Kür atırsan. Sabaçtım. Sabaçtım. Reis tek. Reis tek. Reis tek. DS'li Price'de oynayacağız, tamam mı? Kanka aldım tek sana. Şu içindekini warrior oynasana kanka. Diğer soldan gelen asas DB'li Demon'unu oyna kanka. Kafan torlu Price'de oynasana bak. Price'ı gör. DS'li. Süper tor. Süper torlu. Süper torlu. Kür gelsin, ben onu çevirdim. Devam et. Saplı. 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 Devam et. Şu quest'i bir anda çevir kanka. Birliği gördün. DB. Malis. Bırakma. Bırakma. Kafan torlu. Vur. Yere vur. Yere vur. Yere vur. Yere vur. Kafanda glaive'li. DSC attı. Güzel. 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 19'a 24. Demon Char'ı yeni dizmiş herhalde, heyecanlı. Yok kanka, hiç alakası bile yok ya. Sürekli PKC o adam bir de. Kardinal stafflı mage'imiz geliyor. Sağ olsun ikinci adam <laughs> 6 4 yaptık geçtik demiş. Anla ki abi, anla ki. DB'leri ezik demiş. Biraz öyle evet. Geliyorlar. Kanka gelişine buff seal attım. Şu target oynarsınız. Malis'te. Diğer varıyor birli DB'li. Ben DB'liyim. Kürümü aldım. Sıkıntı yok. Kafam saplı. Şu asası oynasana kanka. Malis atacağım ona. Kür atarsın. Aldım on. Aldım on. Aldım on. Kanka kafan torlu bir tur yere vur. Yere vur, yere vur. Şu birli asası gördün mü? Bak bana doğru geliyor. DB. L. Çok güzelsin abi. Demon'a kür gelsin. Şu Warrior'ı gördün gelişini süperle. Solda quest'i kaldı DB'li. Çevir ona. Quest'i oyna, quest'i oyna, quest'i oyna. Kafası torlu. Yere vurabilirsin. Warrior'a devam et. Aldım onu, aldım onu. Parabellum geliyor arkandan. Asas. Parabellum geliyor arkandan. Birledim, birledim DB'li. SC attı. Güzel. Oğlum Demon'da Dragon set yokmuş lan. Ay. Ondan dolayı adam sürekli ölüyormuş. Anlıyorum. Ne item var Demon'da merak ettim. Bir bakalım. BSC, STR Draki, SOS 2, Heros 2 Dual, Opal, Plat, 9 set, 13 Raptor. Aslında güzel de çarı var. Nasıl bu kadar çok teklendi anlamadım. Garip. Herhalde de anlayamayacağım. 53 Reis'te ne item varmış? Bakalım abi. Hemen bakalım. Yani büyük ihtimalle 7 set 9 MD 9 Abyss'tir ya. 9 Shard 9 Abyss. 7 metre set, Dual Lego 1, Elf Belt Curse 2, Kok 1 Dual Antileri de büyük ihtimalle Iron Belt'le A'lı ya da DS falan diye tahmin ediyorum. Kötü bir char değil. Ama yani standart bir char ya. Standart bir PKC char'ı. Atak gücü var yani. Abi bu arada Artık hatırlatmalarımı her yayında yapacağım, şu daily coinleri çöpe atmayın. Sakın. Daily coinlerden görev sıfırlayacağız. Bundan 30 tane biriktirince NPC'ye vereceğiz. NPC'ye verip görev sıfırlama hakkı kazanacağız. 17 Nisan'da da görevler sıfırlanacak. Ama verdiğiniz gün sıfırlanmıyor. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar, şimdi farmı özetleyelim. 1 saat evil döndüm. 45 dakika bol döndüm. Bir de JR'ye girdim. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi 2 Rage, 3 Glutton, 1 Buz, Trial kafalık, 2 Bes, Iron Bow düz, X-Gram falan filan, 2 de Fortify Gem, 1 de Green Gem'imiz var. Şimdi hesaplayayım. Rage'ler 8M civarı şu an. 8M'den hesaplayacağım. 16 oradan. Yeşiller şu an ultim olduğu için 2.5'dan 7.5. 16 23.5. Şuna da 2.5 de 24 26. 27.5 29.5. Buna 500 KD 30 32 18 daha 50. Şunun fiyatına bakacağım. 50 artık Helmet of Trial. Bakalım ne kadar price fiyatına göre değerlendireceğim. 36, 39, 40. Ya fiyat 38 desek 88 M. 2,5 saatte kastım para. Yok 3, aynen 9'da başladık 2,5 saatte. Allah bereket versin.